Arkadaşlar ben bıktım ya. Car Parking indirdim. Video çekeyim dedim. Olmadı. Sizce neden? Telefon kasıyor. Ben ne dedim? Brawl Stars çekeyim. PES çekeyim. Karışık oyun keyfi 2 yazarız. Yani Brawl Stars bence en mantıklısı şu an. Na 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 na. Ne geldi? İşlem yap. Tamam. İşten çok çabuk. Kupa Ligi bitti. Kupa Ligi. Allah Allah. Kupa Ligi niye bitmiş ya? Ben hangi şeydeyim? Bakayım. Kendine sağ. Tamam. Okey. Ambra bekliyorum. Ambra. Dükkana bakalım. <clears throat> Ücretsiz ne olabilir ki? Açamıyorum abi. Kupa Ligi. Kupa Ligi mi varmış da ben görmedim. Hani yani. Arka sokak. Boya savaşı niye açtım ben? Hop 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 diyorum. Düello açalım. Beri değil ama. Burada kim var ben unuttum. Burada Lily vardı diye hatırlıyorum ben. Çilek Lily mi alsam? Çilek Lily mi alsam? Acaba? Şu elmas yok. Tara mı? Ya Tara değil de. Aynen Tara ya, Tara. Tara güzel. Aa, bizim kulübe 3 tane mesaj gelmiş. Arkadaşlar ben kulüp kurdum fantastik oyun diye. Oynamak isteyenler benimle oynayabilir. Adamla 2 tane efsanevi var. Nedense hiç aşamalı yapmamış. Merak ettim şu an niye yapmadığını. 1, 2, 3. Aga öldüm. Alex, Clancy ile işim bitti kanka. Sen yakın vurursun, bu uzak vuruş. İşim bitti senin.
Hem yerine eğer belli ettirebilirsem yok edeceğim onu. Aha. Ettirdi vallahi yerini. Sen ya istese de yaklaşamaz, özel gücüm var. Onun da var ama. Bir anda üstüme gelebilir ha. Hoppala, aldım onu. O Dynamike var. İşini bitirdim. Bekle. Dynamike çok sinirimi bozuyor. O direkt ultiyi bana atabilir ha. Direkt ultiyi bana atabilir. Lili olsa bitmiştim ha ben şu an. İstesem alır mıyım? Alırım, bas. Hoppala. <laughs> Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Yendim seni. Televizyonda kırmızı bir şey çıktı. Gözümde şey canlandı ya. Gizemli kutu canlandı. Biraz da sütü oynayalım. Şimdi kulübe bakacağız. Aa, kulübe 5 kişi katılmış. Yes be. 3 kişi katılmış kulübe. Çok güzel. Evet, şimdi modu bir tek hesaplaşma yapalım. Burada Tara'yla değil tabii ki Stu'yla oynayacağım. Arkadaşlar, bana sorarsanız Knockout'ta oynayabilecek en mantıklı karakter. 1 Piper, 2 Stu, 3 Edgar. Yani ilk üçü saydım ben size. Yani Edgar'ın da nasıl bir özel gücü olması lazım? Uçuyorum, yıldız gücü işte.
Yıldız gücü olması lazım.
Oynuyor.
Uçuyorum yıldız gücü. Brawl Stars. Uçuyorum yıldız gücü olması lazım. Eğer öyle bir şansınız varsa. Zaten bak şimdi bunda yok. Ben bunu rahat rahat alırım.
Onda oldum zaten pert.
Çünkü arkadaşlar özel gücünü kullandığı zaman
Kaç?
özel gücünü kullandığı zaman
El Primo üstüne atlayabilir.
o direkt zaten yere şey vuruyor. Dur dur basma basma.
Ne diye baktım işte. O üstüne atladı.
Aa kaçamadım. Bak sen onu koymasaydın ben kaçardım.
A.
Sen bana bulaşma git. Sen bana bulaşma git. Abim git sen.
6 2 6 6.
Mehmet gitsene. Allah Allah. Şimdi Crow'u mu alsak? Crow'u alalım ya. Crow'u alalım. 80 kaldı. Şimdi 80 kaldı. Böyle mi yapsak ya? Aynen. 80 kaldı demeyelim. 20 kaldı. 80'deyiz diyelim. Oo, hu. Abi Colt var dur. Aa, öldüm ya. Neyse. 2 eksi yiyelim ne olacak? Ben nakant atacağım arkadaşlar. Aa, nakant var mı? Nakant var. Arkadaşlar Piper deseniz özel gücü bombalıyor ya bazı yerlere. Bazı yerlere bombaladığı için mesela suikastçı biri veya yakın vuruş biri tam geldiği zaman sizin de özel gücünüz var, siz zıplayabilirsiniz. Bu da onu öldürebilir yani Piper'ınız eğer 10 seviye falansa. Varsa eğer Piper'ı. Bu taktiği uygulayın mesela. Hem Piper uzak vuruş olduğu için daha bir şey bak. Şu an karşı iki uzak vuruş var, bir yakın vuruş var. Biz alır mıyız? Alırız. Çünkü hep biri mi? Aynen onunla aynı sayılırız. Çok güzel. Vur kafasına. Bak. Shelly şu an korkusuzca gidiyor. Ama bilmiyor ki korkması lazım. <laughs> Şu an çok pis bir hata yaptı bence.
Kaçtım, son anda bombasından kaçtım. Dur. Onun özel gücünün dolmaması lazım. Ben onu yakınlaştırmıyorum zaten. Onun menzili benden kısa diyebiliyorum. Bak vuruyor. Seni ben yaklaştırtmayacağım ki buraya. Çok güzel. Vurdum kafasına. Bakın şimdi taktiği göstereceğim size. Bak. Güm. Edgar bak şimdi saldırdı. Vur Edgar. Helalsin be Edgar. Hı, tamam. Ben de oradan şeyi aldım. Yani ikimiz de atlama gücümüzle onun yanına atlayabiliriz istesek. Bakın şimdi ben onun dibine gideceğim. O taktiği size göstermem lazım. Edgar onu ben halledebilir miyim koçum? Kaçtı. Vurdum neyse bir tanesi kafasına. Bir tane kafasına vurabildim. Oo, öldürmüş onu. Nasıl öldürdüyse. Seni yaklaştırtmayacağım ki koçum. Sen orada öleceksin. Seni yaklaştırtmayacağım. Yaklaşırsan ölürsün. Bak. Yani bence yıldız oyuncu olmalıyım. Bayağı iki kişi aldım ben. Taktiği gösterdim arkadaşlar. Siz isteseniz yapabilirsiniz. <laughs> Aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar Roblox açılmıyor diye <laughs> ağlayan bir çocuk vardı. Samet Karataş sayesinde gördüm. Son videosundaydı herhalde. YouTube yasak, YouTube nereden çıktı? Şey yasaklandı diye videosunda görmüştüm. Güm. Vurdum kafasına. Onu alın. Helal. Ay zehirlendim. Ölmedim. Ölmedim. Ucu ucuna ölmedim. Nita var. Dur. Taktikle alabilir miyim? Taktiksel. Aa yok. Tek kişi kalmış zaten. Onun tek ultisi hepsini alabilir.
Dur dur öleceğim, gel. Bo gel. Gel gel gebereceğim bo. Aa öleceğim. Kaçmam lazım. Şuraya saklan. Gebereceğim. Gebereceğim luh. Aa! Gebereceğim luh. Vur kafasına. Helal. Dynamite'lar çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Şu an aslında istese alır biliyor musunuz? Nereden gördü bu onu? At ultini. Çok güzel. Adamsın da. Turu kaybetmeseydim olurdu aslında ya. Şimdi bak şu Bo zaten ölecek. İş benimle Dynamite'a kalıyor. Sinirlendi Bo da. Kafana şey öldü. Efesto öldürdü onu. De o kaldı bir tek. Onu ne ara öldürdünüz ben anlamadım. Vuramıyor işte ise. Güm diye. Oradan ben o merminin oraya nasıl girdiğini anlamadım yani. Kafasına tok diye nasıl yapıştığını anlamadım. Ama bu Türk olduğu için istek attı. Efesto. Sana da bir istek. Oo bu. Bunu ikinci yapabildik. Tamam ben de bir daha oynayayım. Ne olacak? Elime önümüze yapışacak. Oo karşı. Aynen biz yeneriz ya. Hepimiz uzak vuruşçuyuz çünkü. Güm! Vurdum kafana. Oo şey öldü. Abi ben nasıl tek kaldım? Gebereceğim, gebereceğim. Gebereceğim kaç. Gebereceğim kaç. 4, 5, 9, 10. Ben istesem alırım ha çıkıp. Bir tek kişi. Buralardan değil. Şuralardan. Buraya gelip direkt bombalarla yok edebilirim. 1, 2, 3. Tamam, taktiği gösterdim arkadaşlar size. Siz de böyle canınızda az bir, eğer canı azsa düşmanınızı yok edebilirsiniz.
Güm kafana. Kafana. Kafasına. Kafasına indirdim vallahi mermiyi. O çok sinirlendi ya. Uy. Orada bekleyen var ha. <laughs> Em sen ne yapıyorsun? Aa, öldürdü adam. Griff bak ölme. Sen bana tek yardımcısın ve ben öleceğim. Abi bak. İkisi birden saldırınca olmuyor. Bak. Şu çok vuruyor ya. Çok vuruyor. Oo. Tek yiyebilirim ha bunlardan. Hepsi birlikte gücünü birleştirirse. Ya da ben bunlara tek atabilirim. Abi imkanı yok çünkü hiçbirini öldüremediler. Ha tamam. Nita'yı aldık. Bir de şu gitse mükemmel olacak. Gebereceğim. Gebereceğim. Uy, çok güzel koydum. Çok güzel. Güm diye girdi valla. Yıldız oyuncu olmuş. Kelly de son vuruşları ben yaptım zaten. Bakayım şunu açayım. Şunu alayım. Tamam. Açalım. Lan bir şey çıkmaz ya. Hı, şunu alalım. Okey. Sen gel. Hı, 100 altın geldi. Öyle gör. Bir daha. Arkadaşlar ben de yani savaş topunda da oynanabilecek güzel karakterlerden bir Surge. Öyle söyleyeyim yani. Biz şu an hepimiz uzak vuruşuz. Onlar da hepsi uzak vuruş. Surge sıkıntı edebilir.
Aynen şu an. Aa! Abi sıkıştırırlar ya. Dynamite'ım olsa? Öf. Dynamite'ım olsa çok güzel olacak. Çok güzel kaçtı. Ondan kaçtı. Ozan'ı alırsın. Vur adamsın. Adam ya. Adamsın adam. Yani kaybedebileceğimiz bir turu bile bize kazandıran adam. Onlar şu taraftan gelmiyorsa ben hiçbir şey. Tamam biz kapatırız bunları. Şu Surge geliyor. Surge'ü alın. Muhammed geliyor pardon. Bak ölmüyor da. Tamam Muhammed kaldı. Ben önünü keserim. Tamam sıra sizde. Ben sizi korudum, sıra sizde. Ben sizi korudum hadi. Ben sizi korudum, sıra sizde. Adamsınız be. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.